Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelere son sürat devam ediyoruz. Sizler için mükemmel sorularım var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Neyi beklediğinizi biliyorum. Hem SOS 1 hem SOS 2'yi bekliyorsunuz. Hazırlanıyor canlarım. Hazırlamak o kadar basit değil biliyorsunuz ki. SOS 1 ve SOS 2'yi ayırmam lazım. O yüzden onlar da en yakın zamanda gelecek. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şimdi ilk sorudan başlıyoruz. İlk sorumuz yerleşim yerleriyle ilgili. Bugün hatta size bilgiler verdim topluluk kısmında. Bir öğrencim yorum yapmıştı. Bu ÖSYM bunları sormaz diye. ÖSYM buradan 2018 yılında soru sormuştu. Ve gelen soru Çatalhöyük'tü değerli arkadaşlarım. Konya'nın Çumra ilçesi. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu düşünüyor. Ali Hoca soruları hazırlarken acaba ÖSYM'yi takip etmiyor mu sorularını? Ben size ne diyeyim? Oğlum tüm analizleri yapıp sorular hazırlıyorum. Kafamdan mı uyduracağım? Manyak deli şey. Hadi bakalım. Şimdi derler. Yerleşim yerlerinde o bölgeleri bilmemiz lazım. Okuyalım. Metinde yer alan bilgiler aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangisine aittir? Homeros'un İlyada destanında anlattığı ünlü kenttir. Çanakkale'nin 30 kilometre güneybatısındaki Hisarlık Tepesi'nde bulunan kent üst üste kurulmuş 9 kent kalıntısından oluşur. İlk 5 katmandaki kentler Bakır Çağı'na, sonraki katmanlarda bulunan kentler ise Tunç Çağı'na aittir. Neresi diyor? Çanakkale. Truva doğru cevabımız. Alişer nerede? Yozgat'ta. Alacahöyük nerede? Çorum'da. Çatalhöyük Çumra ilçesi Konya. Macuncay Ankara. Mağaradır değerli arkadaşlarım, tamam mı? Cevabımız Truva olacaktır. Zaten filmini izlemişsinizdir. İkinci sorumuz canlar. İlk Türk Devletleri'nin toplumsal yapısı ile ilgili olarak aşağıda verilen kavramlardan hangisi daha küçük bir topluluğu anlatmak için kullanılmaktadır? Sırasıyla gidiyoruz. Cevaba ulaştık. Oguş aile, Uruk sülale, boy, kabile, bodun, millet, il, devlet demektir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Bu ne hocam? Halk demektir kün. Tamam mı? Anlamlarını da bilmemiz lazım. Oguş en küçük birimdir değerli arkadaşlar. Aile anlamı taşıyor. Üçüncü sorumuz. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Peygamberimizden önceki zaman. Putperestlik bütün Arap Yarımadası'nda tek inanış. Hadi be. Bunu bırakalım. Siyasal bütünlük yok. Niye? Kan davaları var. Kabilecilik var. Semavi dinler ne demek? Tek tanrılı inanış demek. Demek ki sadece putperestlik yokmuş. Bazen şıklara da bakın. Toplumsal sınıflaşma var. Niye? Çünkü kölecilik var. Niye? Kız çocuklarına değer verilmiyor. Diri diri gömülüyordu. Kabe, bak unutma. Kabe her zaman kutsaldır. İslam'dan önce de İslam'dan sonra da her zaman kutsaldır. Tamam mı? Cevabımız A şıkkı. Sadece putperestlik yok. Haniflik dini de var. Semavi dinler de var değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Dördüncü soru.
Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Karahanlılarla ilgilidir? Önemli bir devlet, dikkat edelim. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Buna da dikkat et. Türk İslam uygarlığının temellerini atmıştır. Ne demiştik? Türk İslam kültürünün sentezini oluşturan devlet Karahanlılardır. Değil mi? İslamiyet'in, oho bismillah, Anadolu değil, Anadolu değil, Anadolu değil. Orta Asya'da değerli arkadaşlarım. Anadolu'da daha çok etkin rol oynayan Büyük Selçuklu Devleti'dir. Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Beyliklerdir. Tamam mı? Bölgelere de dikkat etmemiz lazım. Beşinci soru. Yukarıda verilenlerden hangileri Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı içinde yer almaz? Şimdi ilmiye sınavda da soru gelirse bunları yaz. Din, eğitim ve hukuktan sorumludur değil mi? Seyfiye, idare ve askeri. Kalemiye kalemden geliyor zaten. Yazı ve mali. Sınavda bunları yazman lazım. Yoksa cevaba ulaşamazsın. Sadrazam bak idari ve askeri başkomutandır. İdare de ediyor. Bu Seyfiye sınıfına mensuptur. Şeyhülislam din alimi. Kazasker, kadı ve müderris ataması yapar canlarım. İkisi de ilmiye sınıfı. Ama sadrazam Seyfiye sınıfına mensuptur. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru, güzel bir yorum yapmanız lazım. Osmanlıların bu şekilde hareket etmesi aşağıdakilerden hangisine örnektir? Kanuni, Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. Bakın, her zaman söylüyorum, dizilere göre gitmeyin. Çok zeki bir hükümdardı Kanuni Sultan Süleyman. Babasından alıyor zaten. Babası kimdi? Yavuz Sultan Selim'di. Bakın şimdi. Osmanlı Devleti ile Fransa arasında 1535'te yapılan kapitülasyon antlaşmasında antlaşmayı imzalayan hükümdarların hayatı süresince antlaşmanın geçerli olduğu hükme bağlanmıştır. Niye? Kanuni niye böyle bir madde koydu? Niye dedi? Hükümdarların ömrüyle sınırlı kalsın. Bakın nasıl düşünmüş. Antlaşmanın uzun vadede yol açabileceği olumsuzlukları önleme. Birazdan geleceğim. Fransa ile yapılan ticareti belli bir zaman dilimiyle sınırlama. Hayır. Ticaret her zaman devam eder. Avrupa devletleri arasında Osmanlılara karşı Haçlı İttifakı'nın oluşmasını önlemeye. Fransa'ya verilen kapitülasyonların temel amacı budur. Ama soru bizden neyi istiyor? Niye hükümdarların hayatıyla sınırlı diyor. Tamam mı? Bu doğru normalde. Dikkat. Osmanlı tüccarlarının Fransa'da aynı haklardan yararlanmasını sağlamak. Böyle bir durum yok. İlerleyen zamanlarda genişleyecek. Tüccarlar zaten dibi görecekti. Ticaret yollarının güvenliğini sağlamak için ne yapman lazım? Güvenlik önlemleri alman lazım değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi burada coğrafi keşiflerden dolayı Kanuni ticareti canlandırmaya çalışmış. Tamam mı? Şimdi soru ne diyor? Niye hükümdarların ömrüyle sınırlı? Kanuni şunu düşünüyor. Diyor ki benden sonra gelebilecek olan kişi maddeyi değiştirebilirsin. Çünkü ben diğer padişahların yerine karar verirsem Bu sefer kapitülasyonlar devam eder ve bu benim devletime zarar verir diyor. Ve Kanuni'nin düşündüğü her şey çıkıyor değerli arkadaşlar. Ondan sonra gelenler hemen hemen tüm devletlere kapitülasyon veriyor ve Fransa'ya verilen kapitülasyonları da sürekli hale getiriyorlar. Kim? 1. Mahmut. Sonrasında ne oluyor? Kapitülasyonlar Osmanlı'nın başına bela oluyor. Ta Lozan'a kadar. 7. soru. 19. yüzyıl başlarında İngiltere ile Rusya arasında çıkan Boğazlar sorunu aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Boğazların uluslararası statü kazanması sonucunu doğurmuştur? Şimdi sorun Hünkar İskelesi'nde başladı. Ruslar güçlendi. İngiltere ve Fransa büyük tepki gösterdi. Mahmutçum sonra geldi İngilizlere de verdi. Neyi? Kapitülasyonları. Hatta öyle kapitülasyonlar verdi ki Osmanlı ekonomisi baltalandı değerli arkadaşlarım. Yarı sömürge durumuna düştü. Londra doğru cevap. Şimdi sen bu soruyu nasıl yapacaksın? Birazdan geleceğim. Paris Antlaşması ile Osmanlı Avrupa Devri sayıldı. Berlin'le ne demiştik? Sakar. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştu. Şimdi sen bu soruyu nasıl çözeceksin? Boğazlar sorunu ne zaman çıktı? Hünkar İskelesi. Kaç yıl sürecek? 8 yıl. 8 yıl ekle 1841. 1841'de ne olacak? Boğazlar uluslararası statüye bağlanacak. Tamam mı? Yani bazen antlaşmaların içeriğini de bilmemiz lazım. Hadi bakalım diğer sorumuz. Görseller de çıkabiliyor, harita çıkabiliyor. Haritada gösterilen yerlerden hangisinde 1912 ile 13 yıllar arasında Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarına yönelik yoğun bir göç hareketi yaşanmıştır? Nereden gerçekleşti? Bu tarihlerde ne oldu? Tabii ki Balkan Savaşları oldu değerli arkadaşlarım. Bak kare delik yapıyoruz. Balkanlardan Anadolu'ya yoğun göç hareketi gerçekleşecek. Ve bu göç hareketi sonucunda da Türkçülük fikir akımı önem kazanacak. Arnavutluk bağımsız olduğu için de Osmanlıcılık fikir akımı önem kaybedecekti. Tamam mı canlarım? Dikkat edelim Balkan Savaşlarına. 9. soru. Mustafa Kemal cemiyetlerinden hangilerinin üyeliğinde bulunmuştur? Vatan ve Hürriyet var mı? Var. Şam'da kuruyor. Hürriyet ve İtilaf yok. Bak unutma. Hürriyet ve İtilaf İttihat ve Terakki'nin baş düşmanıdır. İçinde kim var? Damat Ferit var. Damat. Tamam. İttihat ve Terakki'ye üye miydi? Üyeydi değerli arkadaşlarım. Sonrasında üyeliğini feshediyor. İttihat ve Terakki'den ayrılıyor. Hatta milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'i yargılıyorlar. Mustafa Kemal'i İttihatçı olarak yargılıyorlar. Ama Mustafa Kemal ne diyor? Ben İttihatçı değilim diyor. Artık İttihat ve Terakki'den ayrıldım diyor. Peki niye ayrılmıştı? Çünkü ordu siyasete karışıyordu. Mustafa Kemal tam tersi yapıyordu. Ordu siyasete karışamaz diyordu. Tamam mı? Cevabımız D şıkkı.
İlk önce üye, sonra ayrılıyor. 10. sorumuz. TBMM'nin gerçekleştirdiği yukarıdaki inkılaplardan hangileri devletin yönetim yapısının laikleştirilmesi ile ilgilidir? <coughs> Laiklik uğrunda atılan en önemli adımlardan biri saltanatın kaldırılmasıdır değerli arkadaşlarım. Devlet ve din işleri birbirinden ayrılıyor. Artık siyasi işler Osmanlı'nın eline geçti. Ve şunu da unutma, saltanat kaldırıldıktan sonra sadece padişahı yurt dışına gönderiyorlar. Hanedanlık kalıyor. Birazdan hanedanı da anlatacağım. Şeriye ve efkaf vekaleti yerine Diyanet İşleri gelecek. Yine laikleştirme amaçlı. Şer'i hükümler olmayacak. Halifeliğin kaldırılmasıyla tüm Osmanlı hanedanı yurt dışına çıkarıldı. Böylece laiklik, cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkeleri güçlendi değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Son soruyu size bıraktım. Şöyle. Yukarıdakilerden hangileri 2. Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında yer almaz? Yine Locarno var. Allah hayretsin. <laughs> Çağdaş'tan sonra gelirse Locarno gelebilir. Yokarno diyorsunuz. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşçakalın.